Sizde ifade etmeye çalıştığım o türev meseleleri vardı. Hafta sonu biraz da onlara baktım. Şu an karşımızda şöyle bir tablo var. Uzun uzun olacak pozisyon şekilde. Yani alış pozisyonunda küresel fonlar alışa devam ederken bankalar short pozisyona geçmiş durumdalar. Hala daha long kontratların sayısı fazla olsa da oradaki sayı biraz daha daralmış gözüküyor. Demek ki bu hafta biraz daha farklı bir tabloyla karşılaşma ihtimalimiz var diyelim.
Hı hı.
Daha henüz pazartesi sabahı olduğu için de konuşmak için erken, hala daha çünkü yükseliş tarafında gözüküyor altın. Birkaç gün takip etmemiz lazım diyebiliriz.
Hı hı. Peki bir telafi gelirse hocam altında biraz öyle de sinyaller var dediniz. Gümüşte de tam tersi öyle bir durum yok. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani gümüş şu an 50 doların üzerinde kalmaya devam edebilirse, geçen hafta da ifade ettiğimiz üzere 2 hafta 3 hafta oralarda durmayı başarabilirse zaten önü daha farklı bir açık şekilde devam edecek.
Hı hı.
Bir de Bitcoin'le de biraz bitiştiren önemli ekonomistler var buradaki hesabı kitabı. Daha önce 2020 yılındaki o altının ciddi yükselişine benzetiyorlar bunu, oradaki havayı. Biraz o tarafa da baktığımızda grafikler çok benziyor birbirine. Tekrar altının aşağı geçtiği dönemde bu sefer Bitcoin'de bir hareketlenme oluyor ama Bitcoin'in de 200 günlük ortalamanın üzerinde durması lazım. Düne kadar bu ortalama üzerinde değildi. Şimdi sabah açılış rakamlarına bakınca eğer kendini ortalamanın üzerine atabilirse ve Bitcoin tarafında, yani kripto paralar tarafında bir yukarıya doğru bir hareketlilik olursa o zaman gümüşü bir daha konuşmamız lazım diyebiliriz. Ama şu an benim için gümüşte takip ettiğim rakam 50